Gelmeyecek galiba. Sayın delege arkadaşlar, bugün burada Boyacı Gücü Kulübü'ne başkan seçmek için toplanmış bulunuyoruz. Ama maalesef başkan adayımız yok.
Aa, nasıl adayımız yok Nadir amca? Sevgili başkanımız Mirsait Sultanoğlu her seçime tek aday girer ve bizler de her daim aynı zarfı kutuya atarız.
Değerli başkanımız Mirsait Bey geçirdiği rahatsızlıktan dolayı hastanede tedavi altında. Adama 2 yılda bir gelip oy veriyorsunuz, sonra bir uğrayıp hatırını bile sormuyorsunuz. Bundan böyle Mirsait Bey bizim sadece onursal başkanımız artık.
Evet, başkan olmak isteyenler lütfen adaylıklarını açıklasınlar. Demir Bey bu konuda sizlere yardımcı olacak. Ama bu işi 3 gün içinde bitirmemiz gerekiyor, değil mi?
Evet.
Evet. Hadi gidelim.
Hadi baba.
Hadi.
Gel.
Cevo, ben başkan adayı olayım mı?
Ha.
Böyle yeni bir hava getiririm takıma ha. Acayip olur.
Senin kare köküne kibrit suyu dökerim ulvi. Enfeksiyon ulvi, açıkta satılan ulvi, sinek arabasının peşinde koşan ulvi.
Anlamadım abicim şimdi hani destekliyor musun beni?
Ya saygısız turtle, burada dağ gibi Cevahir abim varken sana ne oluyor lan? Hayır, ben başkan olsam, Şükufe'min gönül kabinesine kafadan girsem fena mı olur lan? Bak, hem eve karizma olurum, hem de futbol mantalitemle takımıma prizma olurum.
Ya ben de sevme karizma yapacaktım ya.
Lan, oğlum sen de karizmatiksin lan. Şuursuz üç tekerlekli. Bak sen de as başkan olursun. Benim yardımcım, ha?
Tamam.
Arkadaşlar, içinizden başkan olmak isteyen var mı?
Ben Demir abi, ben adaylığımı koyuyorum ve açılışı yapıyorum arkadaşlar.
Lan senin kuyruk sokumun da kurdele keserim ben ha. Halka açık Bilal. Sen ne anlarsın futboldan ya?
<laughs> Ok ceza alanı ön yayından çıktı bir kere. Bedelsiz sefil. Bilmem anlatabildim mi?
Kesin Tatari. Cevahir sen de aday olacaksan ol. Zaten size oy verecek delegeyi zor bulursunuz hayatınızda her daim.
Püh! Dele gelin bakayım bu yana. Ben de adaylığımı koyuyorum. Hem de pürüzsüz benliğim ve derinlemesine forsumla. Alkış!